Herkese merhaba. Bugün e, sizlerle biraz e, ufak bir çalışma yapmak istiyorum. E, baş ağrısı çalışması. Şimdi baş ağrısı e, olduğumuzda e, neler yapabiliriz? E, ona ilk önce bakmak istiyorum. E, ilk olarak e, alanımızı temizlememiz çok önemli. E, bunu Theta Healing Basic seminerinde öğreniyoruz. Dolayısıyla e, burada alanınızda e, tüm e, size ait olmayan her ne varsa bunları tamamıyla serbest bırakır mısınız? E, lanetler, beddualar, bakış açıları, yargılar, ayrımlar, tanımlar e, ve kendinize olan öfke varsa onu serbest bırakır mısınız? Sonra boş gezen hafızalar diye bir konumuz var. E, Theta Healing Advanced seminerinde bunu öğreniyoruz. E, bunları serbest bırakır mısınız? Evet, bunları alanımızdan serbest bırakalım. Ee, ve alanınızda baş ağrısı yaratan, e, başkalarına ait, size ait olmayan her ne varsa bunları tamamıyla serbest bırakır mısınız? Ee, evet ve e, başka neler var? Ee, ve şimdi şifayı yollayalım başımıza, baş bölgemize. Ee, bunu da Theta Healing Basic başlangıç seminerinde öğreniyoruz. Ee, bunlara katılabilirsiniz. Bunlar çok değerli seminerler. Ee, siz de bunları kendiniz ve başkalarına yapabilirsiniz. Bunlara katıldıklarınızda. Ee, hala daha başınız ağrıyorsa, kuvvetli bir baş ağrısıysa o zaman e, belki kendinize olan e, veya başkalarına olan öfkeler taşıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla kendinize olan öfkeleri tamamıyla serbest bırakır mısınız alanınızdan? Başkalarına, e, başkalarına karşı öfkeleriniz varsa bunları serbest bırakır mısınız? Evet. Şimdi e, kendimizi yıkayalım beyaz ışıkta ve sonra tekrar Eee, bakalım nasıl hissediyoruz? Eee, eğer hala geçmiyorsa o zaman belki migren türü olabilir. Eee, bunun için, eee, daha derin bir çalışma yapmanız gerekebilir. Bunun kökü nereden kaynaklanıyor ona bakabilirsiniz. Eee, bu şekilde, eee, aslında ilaç almadan, eee, bütün ağrılarınızı geçirmeniz, eee, mümkün. Eee, bu teknikleri öğrendiğinizde ve yoğun bir şekilde uyguladığınızda, eee, çok fazla ilaç almadan, eee, bunları geçirebilirsiniz. Ama tabii ki her zaman, eee, doktor kontrolüne ihtiyacınız varsa mutlaka, eee, gidebilirsiniz. Eee, bu şekilde, eee, bu teknikleri sıkça kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere.